Merhaba. Merhaba ey güzel kadın. Merhaba zamansız gelişlerin en değerlisi. Yağmurlara hasretim, sevdalara türkü sesim. Sen kadim aşkların efsanesi. Sen gözlerinden güneşler emziren çeşme. Gündüzlerin geceye uzanan gölgesi. Merhaba ey sol yanım, yürek yangınım. Merhaba. Bir gebze vaktiydi. Adınla müjdelendi varlığın. Muştulanmış bir çocuktu yüreğim avuçlarında. Kanat çırpan beyaz güvercin kalbim bakışlarında. Bir bakış mesafesinden hissetmekle aşk sıcaklığını teninin. Ve titremek alevinde üşürken göz bebeklerinin. İşte buradasın. Varlığın burada. Sen buradasın. Tam olduğun gibi karşımda. Konuştukça çoğalıyor güzelliğin. Bir mumun kaderini yaşıyorum sana bakıp eridikçe. Muğlak cümlelerin peşinden sürükleniyorum. Sağanak güller yağıyor şairliğimin eteklerine. Ve sen, ve sen Leyla yanı oluyorsun Mecnun tarafımın. Heyecanlı, tutkulu, kadın kokan, aşka itirafımın. Cennetin ta ortası gözlerin. Bir gülüşün bin sevap yazdırır sağ tarafıma. Sol yanım sana emanet. Ateşlere girmeye, yanmaya geldim. Kes bana yüreğinden bir bilet. Vurgun yemiş kıyılarımda söylenir türküsü sevdaların. Anla ki senin için yürüyor kelimeler. Senin için değiyor elleri aşıkların bam teline. Rüzgar açık bir yanında olurum hayatın. Merhametinin o ılık rüzgarı değmese yüzüme. Varlığına şükrettiğim, gecemi gündüzüne eş ettiğim, sen, sen sevdada son kalem diye direttiğim. Kim takar boynuma hüviyetimi? Kim siler izlerini geçmişin? Öyle ki kadınlığın. Ya da kim giydirir başıma tacını adamlığın? Adamlığın.
Ve aşk benim kimliğim. Aşk benim Eylül'üm. Dirilişimdir aşk bir gizemde. Ben sil baştan yaratılıyorum her nefeste. Gün gelecek, deniz en güzel maviliğini verecek avuçlarımıza. Uçurtmalardaki baş harflerimizden dilek tutan çocuklar olacak. Umudun adı olacağız bir yerden sonra. Gökyüzünden kayan yıldızların boşluğunu biz dolduracağız. Biz şair adamız. Görüyorum, duyuyorum, hissediyorum. Bundan sonrası için tek bir cümle. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Hoş geldin, küçüğüm.